Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere kesirler konusunu anlatmaya çalışacağım. İlk önce kesir ne demek, nasıl okunur onu öğreneceğiz. Daha sonra birim kesirleri öğreneceğiz. Ve ardından da kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösterme konusunu anlatmaya çalışacağım. Alıştırmalar da yapacağız, soru da yapacağız. Hemen başlayalım. Bakın resmimizde büyük bir pasta görüyoruz ve annemiz bu pastayı eşit parçalara ayırmış. Şimdi kesir demek bütünü eşit şekilde ayırmak ve bunun bir kısmını kullanmak demektir. Ya da kesir kısacası bölmek, eşit parçalara bölmek demektir aslında. Neyse devam edelim. Annemiz pastayı eşit şekilde paylaştırmış. İlk önce annemiz bütün pastayı kaç parçaya kesti onu söyleyelim. Hemen ilk önce şöyle bir kesirimizi hazırlayalım. İlk önce annemiz pastanın hepsini kaça kesmiş sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e ayırmış. Ve onu alt kısma yazıyoruz ve buna payda diyoruz. Birazdan isimlerini anlatacağım sizlere. Peki kaç kişi yemiş ona bakalım. Bu boyalı kısımlarda yediğimiz kısımları gösteriyor. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi yemiş. Demek ki 6 parça pastayı yemişiz ve bu şekilde yazdık. Peki bu yazdığımız kesri nasıl okuyoruz? Şöyle okuyoruz. 8'de 6 diye okuyoruz. Yazalım hatta. 8'de 6. Ya da başka bir şekilde okuyabilir miyiz öğretmenim derseniz şöyle de okuyabiliriz. 6 bölü 8. 6 bölü 8 olarak okuyabiliriz. İki şekilde de doğru olur. İster böyle okuyun, ister böyle okuyun. İkisi de doğru olur ama genelde 3. sınıfta öğretmenin size bu şekilde okumayı öğretmiştir. 8'de 6. Ne demektir bu? Pastayı 8'e kestik ve 6 parçayı yedik demektir. Peki buradaki kesrimizdeki sayıların isimleri ne oluyor? Onları da size söyleyeyim. Şöyle oluyor. Şimdi alttaki bu sayının adı payda. Üstteki sayının adı pay oluyor. Ve aradaki çizginin adı da biz buna kesir çizgisi diyoruz. Birim kesir ne demek öğretmenim derseniz birim kesir çok kolay sevgili öğrenciler. Buradaki bir kişinin yediği parçaya yani biz şuraya birim kesir diyoruz. Peki bu birim kesir ne kadar oluyor? Bakın bu pastayı 8'e kesmiştik ve bir parçası bir kişinin yediği yer 8'de 1 oluyor. İşte buna da şöyle yazalım. 8'de 1 diyoruz ve buna da birim kesir diyoruz.
Peki bu pastada kaç tane birim kesir var diye sorarsak onu da şöyle yaparız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi yediği için 6 tane birim kesir olur. Hatta onları da yazalım. Bakın burası da 8'de 1. Burası da 8'de 1. Bu da bir birim kesir. Bu da birim kesir. Ve burası da birim kesir. Bakın bunlar hep birim kesirlerden oluşuyor. Ve buradaki kesrimiz 8'de 6 kesrimizde tam 6 tane birim kesir var. Öğretmenim peki resim olmasaydı, şekil olmasaydı biz kaç tane birim kesir olduğunu nereden bulacaktık derseniz şuradan bulacaktık. Kesrimiz biliyorsunuz 8'de 6 idi. Pay kısmına bakacağız. Bakın 6'yı görüyoruz. Demek ki 6 tane birim kesir varmış burada. Buradan pay kısmına bakarak kaç tane birim kesir olduğunu öğrenebiliriz. Aşağıdaki kesirlerin okunuşunu yazalım diyor birinci alıştırmamız. Hemen yazalım. Nasıl okuyorduk? 9'da 4. 9'da 4 olarak yazıyorum. Diğer kesrimiz 13'te 8. 13'te 8 olarak yazıyoruz ve bu şekilde alıştırmamızı yaptık. İkinci alıştırmamız aşağıdaki kesirlerin birim kesirlerini yazalım diyor. Peki kesirlerin birim kesiri nasıl oluyordu? Bir kişinin yediği miktar oluyordu. Yani 7'de 4 kesrinin birim kesri 7'de 1'dir. 15'te 6 kesrinin birim kesri ise 15'te 1 olarak söyleriz. 16'da 11 kesrimizin birim kesri de 16'da 1 olarak söyleriz. Şunu unutmayın sevgili öğrenciler. Birim kesir olduğunda her zaman pay kısmında 1 olacak. Bunu unutmayın. Aklınızda bu şekilde kalsın. Ve verilen kesrin birim kesrini bu şekilde yazıyoruz. Üçüncü sorumuz aşağıdaki kesirlerde kaç tane birim kesir olduğunu yazalım diyor. Ne yapıyorduk? Pay kısmına bakıyoruz. Bakın burada 7 kişi yediği için 9'da 7 kesrinde tam 7 tane birim kesir var diyoruz. Birim kesir var. Buradaki kesrimiz 7'de 3 kesrinde kaç tane birim kesir var? Yine pay kısmına baktım. 3'ü görüyorum. O zaman 3 tane birim kesir var diye yazabiliyoruz. Ve geçelim kesirleri sayı doğrusunda göstermek nasıl oluyor? Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Sayı doğrusuna ilk önce 0 koyuyoruz başlangıç noktası. Sonra diyelim ki bu bir pasta olsa biz bunu kaça kesmemiz gerekiyor? 7'ye kesmemiz gerekiyor. O zaman biz bir bütünü 7'ye keseceğiz. Şimdi başlıyorum. 1 nokta koydum. 1'e bir parça yaptım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. parça, yani burası bir pasta oldu. Bakın şimdi aralıklara bakalım. Sıfırı saymıyoruz çünkü orası başlangıç noktası.
Bir adım, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 adım. 7'ye böldüm. Ve kaçıncı parçaya gitmem gerekiyor? 5. parça. Çünkü pay kısmında 5 var. Hemen ne yapıyorum? Hoplaya hoplaya gidiyorum. Bir adım, 2, 3, 4 ve 5. İşte buraya, şuraya bir işaret koyalım. 5, 7'de 5 kesrini buraya koymam gerekiyor. Yeri burası. Bu şekilde ne yaptım? Sayı doğrusunda göstermiş oldum. 9'da 4 kesrini de koyalım. 0'ı koyup başlayalım. Ne yapacağız? 9 parça yapacağız bir bütünümüzü. Hemen yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İşte bir bütünü 9 parçaya ayırdım. Kaçıncı parçaya gideceğim? Yukarıya baktım. 4. parçaya gideceğim. O zaman ne yapıyorum? 4 adım. 1, 2, 3 ve 4. İşte doğru yere geldim. Kesiri buraya koymam gerekiyor. 9'da 4 kesrinin yeri burası oluyor. Peki şöyle bir alıştırma öğretmenimiz bize verirse onu nasıl yapacağız? Aşağıda sayı doğrularında harflere karşılık gelen kesirleri yazalım diyor. Şimdi ilk önce A harfimiz var. Birinci pastamızda, birinci bütünde, sayı doğrumuzda, şu sayı doğrusunun ok işaretinde yapalım. İlk önce şunu yapıyoruz. A harfini bulacağız. Şöyle bir ok işareti yapalım. Kesir çizgimi koydum ve yerini hazırladım. Bir pastayı kaça kesmiş annemiz, ona bakıyoruz. Hemen başlıyorum sıfırdan. Sıfırı saymıyorum. Başlangıç noktası. Attığım adımları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pastamız 8'e kesilmiş. O zaman payda 8 olacak. Peki A harfi kaçıncı adımda? 1, 2, 3, 4, 5. adımda. O zaman A harfinin olduğu yerde pay kısmına 5 yazıyorum. Demek ki A harfinin olduğu kesir 8'de 5 kesriymiş. Bu şekilde işaretlemiş olduk. Şimdi buradaki bütünümüzde ise B, C ve D harfleri var. Onları bulacağız. Şöyle bir ok işareti çıkaralım hepsine ve yerlerini hazırlayalım. Şöyle kesir çizgilerini de yazalım. Ve ilk önce bütünümüzün tamamını sayıp payda kısımlarını bulalım. Sıfırdan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Demek ki pastamız 9 eşit parçaya ayrılmış. O zaman B harfinin paydası 9 olacak. C'ninki de 9 olur. Hepsi çünkü aynı pastanın içinde. Payda kısımlarımız 9 oldu. Peki pay kısımlarına bakalım. B harfi kaçıncı adımda? 1, ikinci adımda. O zaman B harfi 9'da 2 oldu. C harfi nerede? 2'den sonra devam edelim. 3, 4, 5. adımda. 9'da 5 oldu. Şimdi D harfine gidelim. 6, 7, 8. D harfi de 9'da 8 kesrinin olduğu yerdeymiş. Bu şekilde yaptık.